Merhaba dostlar ve beni dost kabul edenler. Bugün sizlerle Cide ilçesinde Loç Vadisi olarak adlandırılan bölgede 2 günlük keşif ve macera yüklü gezimiz sırasında geceyi geçirdiğimiz kamp alanını ve çevresini gezeceğiz. Öncelikle şunu belirtmeliyim ki bu video sadece bir kamp videosu değil. Kamp yaptığımız alandaki ahşap köprü, değirmen ve dönen göl olarak adlandırılan mekanları da içermektedir. Yolculuğumuza Rota 37 Adem Salcıoğlu ve Metin Abdurrezzak kardeşlerimle Şenpazar ilçesinden başlıyoruz. Cide Karayolu'nda yaklaşık 15 kilometre ilerleyip Gömeran Şelalesi, Evken Şelaleleri, Kılıçlı Mağarası tabelalarının gösterdiği yönde sola dönüyoruz. Önce Çamdibi köyüne gidip yukarıdaki linkten izleyebileceğiniz Kılıçlı Mağarası'nı gezdikten sonra geceyi geçirmek adına kamp yapmak için Gömeran köyüne yöneliyoruz. Yaklaşık 7 kilometre sonra Gömeran köyünde Adem kardeşimin önceden tanıdığı, bizim ise yeni tanıştığımız Recep Aybey'in misafirperverliği ile ağırlanıyoruz. Akabinde köyden hareket edip kamp kuracağımız Recep Bey'in Devrekani Çayı kenarındaki bahçesine gidiyoruz. Paylaşımlarımı takip edenler hatırlayacaklardır ki bu geziden 15 gün önce farklı arkadaş grubu ile Loç Vadisi'ne gelmiş ve o gezimizde Çamdibi köyünde kamp kurmuştuk. O zaman Çamdibi'nde kamp kurmadan önce burası ile orası arasında kararsız kalmıştık. Demek ki burada kamp kurmak da bugüne nasipmiş. Geceyi geçirmek için kamp kuracağımız alan arayıp da bulamayacağımız türden. Ateş yakmamızı kolaylaştıracak sobamız, su ihtiyacımızı karşılayacak kaynak suyumuz ve hatta proje kapsamında düzenlemesi yapılan ancak henüz tamamlanmamış su değirmeninde telefonlarımızı şarj edebileceğimiz elektriğimiz var. Çadırlarımızı kurmadan önce günün son ışıklarından faydalanmak için çevrede kısa bir tur atıyorum. Burası Hamitli Köyü Gömeran Mahallesi. Batısından kuzeye doğru akıp Karadeniz'de buluşan dünyaca ünlü Valla Kanyonu'nun içinden geçen Devrekani Çayı'nın aktığı vadinin yamaçlarında. Biz ise tam olarak Valla Kanyonu'ndan geçen Devrekani Çayı'nın yanındayız.
Daha öncesinde buraya ait paylaşımlarda gördüğüm ve gelmek istediğim ahşap köprünün yanında Dönen Göl olarak isimlendirilen bölgenin tahmini 500 metre kadar yukarısındayız. Yapım yılı bilinmese de tarihi ve manevi değeri bulunan ahşap köprüden karşıya geçiyorum. Sonradan Recep Bey'den öğrendiğim kadarıyla 2021 yılındaki büyük sel felaketinde bu köprü yıkılmış. Sele kapılan tahta ve ağaç parçaları bulunmak suretiyle köprü kendisini taşıyan ayakları dışında eski malzemeleri ile yeniden inşa edilmiş. Bugün sadece köprüyü ayakta tutan direkleri yenilenmiş. Normal şartlarda yaz mevsiminde suyu daha az ve turkuaz renginde olan Devrekani çayının 3 hafta önce yağan yağmur sebebiyle bu bölgede yaşanan selden kaynaklı suyu bulanık. Köprü bir insanın yürüyebileceği genişlikte. Ağaçtan görüntüsü otantik olduğu kadar taban tahtalarını tutan kirişlerin üstte olması üstünden geçen kişileri korkutabilecek nitelikte. Sadece yaya geçişi için kullanılan köprü, Gömeran Köyü ile batısında bulunan Gündoğdu Köyü'nü birbirine bağlayan en kısa yol. Daha önce buradan araç geçiş imkanı da var iken 2021 sel felaketiyle araç geçişini sağlayan, tam anlamıyla köprü de diyemeyeceğimiz beton dolgu parçalanıp dağılmış ve henüz yenisi yapılmamış.
Devrekani Çayı'nın hemen yanında bir proje kapsamında inşası devam eden su değirmeni var. Değirmenin taşlarının dönmesini sağlayacak suyu değirmene taşımak için ahşap oluklardan su yolu yapılmış. Değirmen binası örme taştan inşa edilerek çatısı ahşap çatı tekniğiyle ve kiremit ile kapatılmış. Gün ışığı yavaş yavaş etkisini azaltmaya başlarken karanlığa kalmama adına çadır yerlerimizi belirleyip çadırlarımızı kuruyoruz.
Kapı demek ki yani. Çaydanlığı getireyim şuraya. Ha, olur.
Yaktığımız sobanın üzerinde yemeğimizi pişiriyor, çayımızı demliyor, etrafımızı çevreleyen dağların üstünden yükselen ay ışığı ve lambalarımız eşliğinde çekirdek çitletirken günün değerlendirmesini ve yarının planını yapıyoruz.
Bana bunu layık görüyorsun, değil mi?
Sabah güneş ışınları da akşamki ay ışığı gibi tepelerin üstünden yavaş yavaş yükseliyor. Bu sırada vadinin bir kısmında rüzgarın da etkisiyle sis bulutları dans ediyor. Sisin tamamen dağılmasının ardından güneş ışınları tepenin ve ağaçların ardından kurtulup kamp yaptığımız alanı ısıtmaya başlıyor.
Kahvaltımızı yaptıktan sonra Recep Bey'in rehberliğinde ahşap köprüden karşıya geçip Devrekani çayına paralel aktığı yönde ilerleyerek bölge halkının Dönen Göl olarak isimlendirdiği yere ulaşıyoruz. Burası suyun biraz olsun durgunlaştığı bir nokta. Yüzme bilenler için eğlenceli vakit geçirilebilecek, serinlenebilecek bir yer. Çayın karşılıklı iki yakasında ağaç gölgelerinde oturma imkanı mevcut. Adem kardeşim buradan Suzi ismini verdiği jipi ile vaktiyle karşıya geçtiğini belirtiyor.
Oğlum, arabayla karşıya geçtiydim ben buradan daha önce.
Ha.
Böyle değildi yani burası.
Yukarıda da belirttiğim gibi 3 hafta önce yağan şiddetli yağmur sebebiyle şu anda hem suyun debisi yüksek hem de rengi bulanık. Normal zamanlarda buranın suyunun hem daha az hem de renginin göz alıcı güzellikte turkuaz renginde olması gerekiyor. Artık bu da bizim şansımız ya da şanssızlığımız. Buraya gelip bu güzellikleri, bu manzaraları görünceye kadar Gömeran Köyü ve bu bölgedeki diğer köyler, ilçenin ve şehrin imkanlarından yoksun oldukları için dezavantajlı durumda diye düşünürken, bugün gördüklerimle kim dezavantajlı diye sorgulamaya başladım. Mutlaka bu bölgede yaşayan insanlarımız şehirde yaşayanlara göre daha zorlu şartlarda yaşıyorlar. Ancak şu manzarayı görünce yaz aylarında buranın daha eğlenceli, daha keyifli, daha temiz ve havadar olduğu kesin. Diğer mevsimler ise tartışılır. Tabii bunlar da kişiden kişiye değişir. Kahvaltıdan sonra Recep Bey'in rehberliğinde yaptığımız bu kısa yürüyüşün ardından Recep Bey'e teşekkürlerimizi sunarak yukarıdaki linkten videosunu izleyebileceğiniz Malyas Kanyonu'ndan geçiş yapmak üzere Gömeran'dan ayrılıyoruz. Yeni gezi ve tanıtımlarımızda buluşuncaya kadar sağlıcakla kalın.